Hadi adamın tek tek gelin. Gerçek bir oyuncu olduğumu göstermem lazım adamım. Lanet olsun.
Abi, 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 abi.
Efendim. Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum, görmüyor musun?
Bana da oynatır mısın?
Sen.
Evet.
Sen de oyun.
Evet.
<laughs> Nereden çıktı bu acaba?
Ben bir kere YouTube'da çok gördüm.
Ne gördün?
Roblox, Minecraft, Toca Boca, Granny gördüm.
Sen bunları oyun mu diyorsun adamım?
Evet, oyun diyorum.
Gerçi aralarında bir tane sağlam var, Minecraft. Belki ne?
Minecraft'ı çok seviyorum ben.
Minecraft sayesinde biraz düzelebileceğini düşünüyorum adamım. Seni gerçek bir oyuncu yapmamı istiyor musun adamım?
Olur.
O zaman seni gerçek bir oyuncu yapacağım adamım.
Yuppi!
İşte bu. Şimdi sana futbolun nasıl oynanması gerektiğini göstereceğim. A pas. Bundan sonra A harfi senin için pas demek. Tamam mı? X şut. Y ara pas. A'yı ters çevir. Bak Y'ye benziyor. Gördün mü? B orta. Öğrendin mi bunları? Söyle şimdi. Söyle. A neydi?
Şut.
A neydi?
Şut.
A neydi?
Pas.
Doğru. X neydi? X neydi?
Pas.
Tamam. Şimdi şöyle. Bunda sağa sola gidiyorsun, tamam mı? Bunda sağa sola gidiyorsun. Bunda taktiği değiştiriyorsun. Bunda çalım yapıyorsun. Şimdi söyle bakayım, bunda nereye gidiyorsun?
Sağa sola.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bununla adam değiştiriyorsun. Görüyor musun bu tuşu? Bu tuşu görüyor musun? Bu tuşu söyle bakayım. Bu tuş hangi tuş? Bu. Bu tuş hangi tuş? Göster elinle.
Çalım mı?
Adam değiştiriyorsun dedim, çalım bu. Lanet olsun adamım. Görmen lazım, görmen lazım. Bak bu adam değiştiriyorsun, adam değiştiriyorsun. Plase.
Abi ben bunu yapamam ki. Tuşları unuttum. Bir futbol ne demekti?
Merak etme, merak etme adamım. Futbolun ne olduğunu oyun içerisinde anlayacaksın, tamam mı? Şimdi futbol 11'e 11, iki erkeklerin, kadınların da arada sırada oynadığı bir futbol. Tamam mı? Şimdi görüyorsun. Burada takımım var. Kaleci, defans, orta saha ve forvet. Şu H nokta Şükür yazıyor ya. Bunu değiştir. Üzerine gel.
Üzerine.
Üzerine gel. Hah, A'ya bas.
Aa.
A'ya bas. A'ya bas, hemen A'ya bas.
Aa, hangisiydi?
Orada görüyorsun.
Nerede bu? Bastım.
Herhangi birisiyle değiştir. Önemli yok. Önemi yok. Önemi yok. Önemi yok. Bak oyun içindekiyle değil, yedeklerle değiştir. Burada yedekler var adamım. Değiştir. Değiştir.
Pardon. Bu olur mu?
Bastım.
Tebrik ederim. İlk adımını tamamladın. Vatan haini değilsin adamım. Şimdi başlayabiliriz.
Hangisiyle başlıyorduk?
Yardım edeceğim adamım.
Abi nasıl değiştireceğim ben bunu? Abi. Nasıl yapacağım? Abi ben hangi takımdım? Hangisiyle oynayacağım?
İleri doğru git bak, sol taraf senin kalen. İleri doğru git.
Ben Tugay mıyım?
Sergen'in kiloları var.
Ben Tugay mıyım?
Sen pembesin şu an, pembe.
Pembe miyim?
Aynen öyle adamım.
Quaresma kim?
Quaresma kim mi?
Evet.
Şimdi açık konuşmam gerekirse burada bütün tuşlara rastgele basmanı öneririm adamım. Bas A'ya.
Benim kız çok havalı.
Hadi hadi hadi.
Abi nasıl gücümü kullanıyorum?
Rastgele tuşlara bas adamım.
Ben pozisyon muyum? Yoksa o mu pozisyon?
Sen pozisyonsun, pozisyonsun, lanet olsun, dayak yiyorsun ya. O kadar eğitimin boşuna gitti. Farkında mısın adamım? Şuna bak ya.
Gücümü nasıl kullanıyordum? Ha böyle.
Hadi son bir şans. Son bir şans hadi. Hadi. Hadi.
Şey,
Yaptığın şu manzarayı görüyor musun?
abi.
Yaptığın şu manzarayı görüyor musun?
Abi bana vuruyor. Abi ben nasıl oynayacağım bilmiyorum. Ben sana dedim ama.
5 dakika mola adamım. Geldiğimde kendine çeki düzen ver.
Abi ben oynayacak mıyım ama? Aa, ne yapacağım ben?
Tebrik ederim adamım. Seni oyunlarca kutsuyorum. En son hamlen beni çok şaşırttı açıkçası adamım. Çünkü Red Dead Redemption herkesin harcı bir oyun değildir ve oynayışın beni gayet etkiledi. Ve sana sadece dünya üzerinde 16 kişide olan o kolyeyi vermek istiyorum adamım. Bu üstün Red Dead Redemption Sigma kolyesi. Asla oyunları bırakma adamım. Çünkü sen bizim geleceğimizsin.